Merhaba, ben Mustafa Baran CELTEMEN. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde mezun olduktan sonra aynı üniversitenin Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı'nda uzmanlık eğitimimi tamamladım. Şu anda kendi özel muayenehanemde özel ilgi alanım olan tüp bebek ve bunun dışında laparoskopi, histeroskopi ve genital estetik konularında Profesör Doktor Timur Gürgan'ın bilimsel direktörlüğünde hizmet vermekteyim. Günümüzde dünyayı etkisi altına almış olan COVID-19 virüsü nedeniyle, yani halk arasında bilinen adıyla koronavirüs nedeniyle hastalarımıza daha iyi hizmet verebilmek ve onların kaygı ve endişelerini bir nebze de olsa anlayıp onlara bu tedavi konularında destek olabilmek amacıyla Online Klinik isimli bir web sayfamız mevcut. Ve bu sayfadan hastalarımızın her türlü sorularını cevaplayıp tedavi süreçlerini aksamamasını ve bu süreci en azından verimli bir şekilde geçirip daha sonraki süreçte çocuk sahibi olmalarını sağlayabilmek amacıyla hizmetinizde olacağız. 7/24 bize bu sayfadan ulaşabilirsiniz.